Buradan eğitime geçelim. Özel okullara müfredat denetimleri yoğunlaşmış. Artık hiçbir okul kendi eğitim felsefesini uygulayamayacakmış. Bu önemli ama kolejler müfredatların maarif modeli uyarlamak zorundalar. Bir yandan e, denetim dışında böylesi bir ayrıcalık hadisesi de var. Eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un okulu da bu denetime takılmış. Bakın nasıl.
İki kenarı eşitse ikizkenar üçgen diyoruz.
Milyonlarca lira ödeyerek özel okullara yönelen veliler de bu karanlıktan çocuklarını kurtaramayacaktır.
Devlet okullarındaki sorunlar karşısında imkanı olan veliler çocuklarını özel okula veriyor ama o özel okullar şu sıralar Milli Eğitim'in müfredat kıskacında. Özgün müfredatlarını uygulayan özel okullardan Milli Eğitim'in maarif modelini uygulamaları istendi.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın Maarif Modeli adı altında dayattığı çağ dışı ve bilim dışı müfredat artık tüm okullara hedef almaktadır. Çocuklarını bu uygulamadan kaçırmak için özel okula gönderenler de artık bu dayatmalardan kaçamamaktadır.
Yazı gönderilen okullar arasında eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un sahibi olduğu okulda var. İlkokul ve ortaokul sınıflarının İngilizce programları özgün ve deneysel değil, M E B'in çizmiş olduğu sınırlar içerisinde işlenecek.
A K P iktidar döneminde Milli Eğitim Bakanlığı yapmış Ziya Selçuk'un okulunda bu uygulamaların yerine getirilmesi aslında istenmediği de çok açık ortadayken ama o da bir baskıya, bir dayatmaya maruz kaldığını hep birlikte görüyoruz. Uygulamayı reddetme niyetinde olan okullardan biri dahi, üstelik eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un kurucusu olduğu okul olsa bile bu baskıdan muaf tutulamayacaktır.
Yüz binlerce lira vererek çocuğunu özel okula gönderen velilerin başlıca beklentisi çocuklarının özellikle yabancı dili akıcı bir şekilde konuşabilmeleri, ezberci değil, sorgulayan bir eğitimden geçmeleri. Ama artık özel okullarda denetim baskısı altında.
Özel okul tercihinin temel nedeni iktidarın eğitimde yarattığı ideolojik kuşatmadan ve da bu dayatmalardan kaçmak içindi. Ancak yıllardır söylediğimiz gibi artık ne devlet okulunda ne de özel okulda bu dayatmalardan kaçış mümkün değil.